Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir içerik çekiyorum. Hemen hızlıca sizlerle birlikte e, iklim <clears throat> iklimlerin katman listesini yapacağız. Öyle sıkılmıştım. E, çok kötü bir matematik denemesi yaptım. Dedim farklı bir şeyler yapalım. Bu aklıma geldi ve hızlıca yapıyorum. <clears throat> Burada aşağıda ben e, kendim yaptım bu arada bunu. Aşağıya sıraladım. E, rastgele fotoğraflar buldum ama tabii bunların üzerinden yorum yapacağız. Akdeniz, çöl, e, ekvatoral, bu <clears throat> karasal, kutup, muson, okyanusal. <laughs> Neden böyle şey yapmayın. E, savan, step, tundra olması lazım. Evet, tamam. Böyle e, bunları sıralayacağız. Kendi bakış açımdan yapacağım ben. Hani tamamen benim kişisel tercihlerim. O yüzden e, baştan bilgilendirmiş olayım. Şimdi Akdeniz'e başlıyoruz. Benim en sevdiğim iklimdir açıkçası. Çünkü ben e, Akdeniz'de, yani Akdeniz değil, Ege Ege bölgesinde yaşıyorum tabii. Denizde yaşıyorum. Denizimiz olmayabilir ama gerçekten Akdeniz'i çok severim. E, böyle tatile falan gittiğimizde hani coşuyorum. Böyle Spartalıymış falan gibi hissediyorum. E, o yüzden bunu direkt e, S'e koyacağım. Çöl. Yani bu arada şey özelliklerini, hani bunu inisiyatif kullanarak direkt en üste koydum. Diğerlerini daha şey böyle karar veremediğim anlarda biraz daha coğrafya şeylerine kayabiliriz. Çöl iklimi, yani çöl bilmiyorum. Bence güzel, çok güzel gözüküyorlar. Böyle çarşaf gibi mükemmel gözüküyor. Gitmek kesinlikle isterim ama bir açıdan da e, yani çok da bir albi, albenisi yok. Hani bir süre sonra bitiyor falan. Yani çöl, yani dümdüz çöl. O yüzden belki bunu C'ye koyabilirim gibi. Ama gitmek istiyorum. Bir gün çöle bir A T V ile buggy ile falan gezmek çok güzel olur. Amazon, yani ekvatoral e, iklim. Ben ekvatoral iklimden nefret ederim. Çünkü bence çok şey, yani canlı çeşitliliği arşta arşa çıkmış. Arşta demek doğru mu bilmiyorum. Arşa çıkmış. Ve yani hani böyle bir yerden akrep, bir yerden yılan, e, timsah, ti- timsah ve yani sürüngenlerden ben nefret ederim. Ve hani korkutuyorlar. O yüzden sanki D'ye koyacağım gibi. Hani onun harici e, odun yapı, yani e, bitki örtüsünü çok severim Ekvatoral'ın. Ama hayvanlar hala beni onu D'ye koymaya ikna ettiği gibi duruyor. Hala düzenleme modundayım bu arada. Bunu beceremedim. Öyle şu an şey yapabiliyoruz. Tamam. Ee, Karasal. Bir şey diyeyim mi? Bak bir dakika. Şöyle yapacağım. Karasal'ı buraya... Hayır bir dakika dur, şimdi aklıma geldi. Karasal B. Karasal B. Neden B? Çünkü biz Orta Asya'dan geldik. Umarım Türk'ümdür. Ee, çünkü dedelerim Orta Asya'da ok atması çok muhteşem olurdu. Diğer ırklara kesinlikle e, saygım sonsuz. Ancak ben at üstünde atlı okçu olmayı çok isterdim. Yani çok epik bir şey bence ve sırf bu yüzden Karasal'ı B segmentine koyuyorum. Aşırı havalı ve onun harici başka bir şey yok. Taş, toprak, kaya. Kaya bile yok yani. Şu küçük minnak taşlar işte. Kutup çok soğuktur. Güzel gözükür. Ee, böyle kar çok eğlencelidir ama beni üç saatten sonra sıkıyor genelde. Bu yüzden galiba C'ye koyacağım. Yani çöl sonuçta teknik olarak. Neyse karıştırmayalım. Ee, bu arada müfredatta kutup ve kutup yok. Bir şey daha yok. Ne yok? Akdeniz var. Ekvatoral var. Ee, karasal. Step, tundra, savan. Okyanus, okyanusal mı yok ya? Ama ılıman okyanusal falan. O neye giriyor bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse kutup yok işte galiba. Neyse geçtik. Muson çakma Amazon'dur. Ama bir tık daha iyi bence. Çünkü pirinçler yetişiyor. Ekvatoral'da yetişiyor mu hatırlamıyorum. Ekvatoral iklim. Yanlış söylemiyorum değil mi? Tamam. Ee, galiba C segmentine koyacağım. Bir de buradaki nehri beğendim. Amazon Amazon nehri Amazon nehri hiç doğru bir şey gibi hissettirmedi şu an ama e, neydi onun adı? Neyse. Yani bir de P U B G'de Sanhok haritası vardı. Bana orayı andırdı. Bunun, ya ekvatoral kadar değil. Amazonlar biraz daha böyle daha aşırı. Ama burası böyle tam Sanokluk gibi musonlar. O yüzden fena değil. Güzel. C'ye koydum. Hala A'ya ve şeye çok koymadık ve okyanusal iklim. Ee, bu işte şu Avrupa'daki e, özellikle İngiltere falan, ben bunu çok severim bu iklimi. Çünkü e, yani ılım ılık yağış çok bayağı güzel. Böyle düşünsenize camlara pıt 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 yağmurcuklar, yağmur damlacıkları damlıyor ve siz kitap okuyorsunuz, ders çalışıyorsunuz. Veya oyun oynuyorsunuz. Bence bu da müthiş bir şey. Çok severim, o yüzden A'ya koydum. Ee, savan, savan. Buradaki hayvanları seviyorum. Yine timsahlar var ama aslanlar aslanlardan falan korkmuyorum. Büyük kedicik de yani korkmuyorum dediğim. Yani şöyle tiksinmiyorum. Ben timsahlarda, sürüngenlerden tiksiniyorum. Ama diğer hayvanlar bence güzel. Yani arkadaşlık kurulabilir sonuç olarak bir yerden sonra ama timsahın neyiyle arkadaş olacaksın ki? Bence bu B segmentine uygun savan. Hem safari falan ve şu ağaçlar, Minecraft'ta onları çok severdim. O biyomdan nefret ediyorum ama ağaçlarını seviyorum.
Ee, step. Step değil mi bu? Step mi tundra mı? Aa, hocam görse şu an şey yapar beni. Step bu ya. Bu tundra olması lazım. Öyle aldım çünkü. Tamam. Step. Step iklimi yani step yağmurlu tundra mıydı yoksa tundra yağmurlu step miydi? Ben bunu hatırlamıyorum. Ama step hiç aklımda kalmadığı için bence D'ye koyabiliriz. O kadar da bir özelliği yokmuş. Yani diyecek bir şey bulamadım. D'ye koydum. Ve tundra. Değil mi? Tundra bu... Hayır, bir dakika. Karıştırdım mı? Bunu geri koyamıyorum bu arada. Şimdi şöyle, eğer yanlışım yoksa ee... Oo, Doğu Avrupa'daki bataklıkların olduğu yerler tundra mıydı, step miydi bilmiyorum. Hangisi ise ne işte neyse ne, ben onu B A'ya koymak istiyorum. Gerçekten ikinci Dünya Savaşı için mükemmel tank savaşlarını bize izletti. Bize muharebe alanları oluşturttu. Ee, bu müthiş katkılarından dolayı onu A segmentine koyuyorum. Ama adını bilmiyorum. Ee, utanmam gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, video bu kadar dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biliyorum çok acemice oldu. Birden zaten spontane gelişti. Hızlıca yaptım. Çektim videoyu. Böyle bunu indirmek istiyorsanız e, bu ikiden kimse indirmek istemiyor. Zaten açıklamaya da koymadım. Hiçbir yerde yok. Birazdan şu tuşa basacağım ve bu bir daha hayatınızda hiç olmayacak bir kare olacak şu. Neyse dostlar, bu kadardı. Şimdi gidiyorum, ders çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, iyi çalışmalar diyeceğim ama bu bir ders videosu değil. O yüzden iyi katmanlar. Görüşmek üzere.